DermicLab Polonya'dan ithal edilen yeni ürün grubumuz. DermicLab'in en büyük özelliği %100 vegan içeriklere sahip olması ve aynı zamanda marka hayvanlar üzerinde test edilmiyor. Sistem tamamen vegan içeriklerden oluşuyor. Özellikle mavi seri, pembe seri ve bir tane C vitaminimiz var. Mavi serimiz Signalten etken maddesi, yani hyaluronik asitle oluşmuş ve ciltte 24 saat boyunca cildi nemli ve canlı tutma etkisine sahip. Pembe serimiz ise Zen serimiz. Kızıl pirinç kök hücresinden üretiliyor. Kızıl pirinç kök hücresiyle ciltte sıkılaşma sağlıyor, anti-aging kuvvetli bir etki yaratıyor ve cildi nemlendirme konusunda oldukça başarılı bir seri. Aynı zamanda sistemde bir tane C vitamini var. %5 saf C vitamini içeriyor. C Morning Miracle. %5 saf C vitaminini göz çevresi dahil olmak üzere tüm serilerde C vitaminini serum olarak ekleyebiliriz. Temiz cilde her sabah bir pompa kullanmamız yeterli. Normalde göz çevresine C vitamini ürünleri kullanamayız. İritasyon yapabilir. Ama C Morning Miracle'ı göz çevresi dahil olmak üzere özellikle torbalı, göz çevresinde koyu şikayetleri olan kişiler rahatlıkla göz çevresi ürünü olarak da kullanabilirler. Bu videoda size hyaluronik asitli serimiz ve aynı zamanda kök hücreli serimiz ve C vitaminimizden bahsettik. DermicLab hakkında detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.